Kutsal topraklarda hac vazifesini yerine getiren yüz binlerce hacı memleketlerine dönüşe geçiyor. Hacılar Zilhicce ayının sekizinci günü olan Terviye günü Arafat'a çıkıp Kurban Bayramı öncesinde Arefe günü vakfeye durarak haccın en önemli farzını yerine getirdi. Bayram sabahı Cemerat'ta hacıların Büyük Akabe'ye yedi taş atarak başladıkları şeytan taşlama vazifesi, bayramın üçüncü gününde öğle ve akşam saatleri arasında küçük, orta ve büyük şeytana yedişer taş atılarak bitirildi. Şeytan taşlama bölgesinde yüz binlerin aynı anda şeytan taşlama noktalarına yönelmeleri mahşeri bir kalabalık manzarası oluşturdu. Bayramın birinci ve ikinci günü yüz binlerin aktığı Kabe'de fırsat bulup ziyaret tavafı ve sayını yapanlar veda tavafını gerçekleştirerek haccın farz ve vaciplerini yerine getirmiş oldu.
Buraya ancak gelen bilir. Evet. Allah'a şükürler olsun, Allah bize nasip etti. Allah herkese, bütün Müslümanlara nasip etsin burayı inşallah. İnşallah herkes hacı olarak evine geri döner.
Birçok hacı da Peygamber Efendimizin kabrini ziyaret için Medine-i Münevvere'ye hareket ediyor. Bayramın dördüncü günü Mekke şehrindeki üç buçuk milyon hacının yarısının şehri terk etmiş olacağı tahmin ediliyor.